Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine mutfakta bir tarif yapacağız. Başlıktan da gördüğünüz gibi bu benim galiba ilk vegan yemek tarifim sizlerle beraber. General Tso diye bir tavuk yemeği vardı. Bunun hatta reel şeklinde Instagram'da geçen yıl tavuklu bir şekilde yaptığım tarifimi bulabilirsiniz. Ben bunu vegan bir şeye çevirdim. Aynı tarifin içinde yumurtası ve tavuğunun olmayan bir haliyle karşınızdayım. Önce size malzemelerimizi okuyalım. Vegan General Tso dedim artık adına. İlk malzememiz tofu. Sonra 3 yemek kaşığı soya sosu, 1 çay kaşığı karabibere ihtiyacımız var. Sosu için 1 diş sarımsak, 1/2 çay kaşığı zencefil, 2 yemek kaşığı soya sosu, 1 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı nişasta. Üstüne de susam, taze soğan koyabilirsiniz. Ben de taze soğan yok, o yüzden sadece susam koyacağım. İlk öncelikle tofu almanız lazım. Bir adet tofum bulunmakta. Şimdi bu tofuları ben hala diyette olduğum için, belli miktarda bir şeyler yiyebildiğim için kendime göre olan ölçüde kullanacağım. Siz isterseniz hepsini yapın. Kaç kişi yiyecekseniz ona göre de değişir. Şimdi bir tabağıma önce birazcık bir mısır nişastası döküp onu biraz hazırlayacağım. Çünkü bunu nişastaya da batıracağız tofularımızı. Bu tabağa ayırıyorum hemen. Sonra bir kasenin içine 3 yemek kaşığı soya sosu koyuyorum. 1 çay kaşığı karabiber diyor. Ben şeyle dökeceğim. Değirmeninden göz kararı koydum. Şöyle bir kasede sosumuzu hazırlamış oluyoruz. Bu karabiberli soya soslu. Bir tabakta nişastamızı hazırlamış oluyoruz. Şimdi tofularımı şuradan ben yiyeceğim kadarını alıyorum. Bunu yakından da göstereyim. Şöyle kareler halinde bölüyoruz. Şimdi bunlar salamura gibi böyle bir suda bekledikleri için bir havlu kağıda alıp şöyle birazcık kendilerini sularını alacağım, kurutacağım. Sonra bu tofularımı bu hazırladığım deminki sosumun içine bırakıyorum. Çok parçalamamaya dikkat edin. Böyle hatta çubukla şey yaparsanız daha iyi olur. Her yerinin sosa bulandığından emin olun. Sosa bulananları Nişastanın içine koyuyorum. Ve kendilerini şöyle gördüğünüz gibi güzelce hepsini nişastaya buladık. Ocağımızı yakıyoruz. Bir tavanın üstünde. Tabii benim şu an için beslenme şartıma göre kızartamayacağım için ben zeytinyağında böyle birazcık ızgara gibi yapacağım kendilerini. Ama siz isterseniz mısır özünde bayağı full kızartabilirsiniz. Yağımız kızarken sosumuzu hazırlıyoruz. İçine bir diş sarımsak şöyle küçük küçük doğradım. Bunun da altını açacağım. Ve içine 1/2 çay kaşığı toz zencefil koyuyorum. 2 yemek kaşığı soya sosu koyuyorum. 1 yemek kaşığı sirke koyuyorum. Hemen tavamız ısındı. O sırada tofularımı da şöyle tofuları birazcık kızartacağım. Şimdi 2 yemek kaşığı da nişasta koyacağım. Tofularımız burada kızarırken sosumuzu da burada. Bir şeyi unuttum. Bunun içine bir de su koyacağım. Çünkü normal tarifte tavuk suyu konuyordu. Biz tavuk suyu koymayacağımız için göz kararı kıvam almasını sağlayana kadar bir su ekliyoruz. Bu arada tofuları çevirmeyi unutmayın çünkü gayet güzel kızarıyorlar. Nişasta tabii birazcık böyle hamur hamur yapacak. Siz suyunuzu ona göre ekleyin. Evet, şimdi ikisi de hazır. Ben biraz etrafı toparlayayım. Ondan sonra tabaklama ve tadım yapalım. Ve şimdi tadım zamanı. Tabii şimdi diğeriyle birebir aynı olma olasılığı bir şu anlamda yok. Bu sefer tofularımı kızartmadım. Yani tavukları o zaman kızartmıştım ya. Bu bir kızartma işlemi değil, ızgara işlemi oldu. Ama Tadı gayet güzel. Bence başarılı olmuş. Soya sosunun biraz tuzu var. Ben tuzsuz <laughs> yaşadığım için uzun zamandır biraz bana fazla tuzlu geldi ama tofunun ne olduğunu anlamıyorsunuz. İçindeki o şeyi, nişastasıydı, soyasıydı, baharatı, zencefili. Böyle peynir küpü yermişsiniz gibi, parça tavuk yermişsiniz gibi bir hissiyat yaratıyor. Tam bir tat çıkmıyor zaten tofudan. Tofuyu neye koyarsanız, neyle şey yaparsanız, bağdaştırırsanız o tadı aslında vermeye çabalıyor bir şekilde. O yüzden bence gayet güzel oldu. Ben de ilk vegan tarifimi yapmış oldum. Bu arada yani 10 dakika gibi bir şey sürdü. Aşırı hızlı bir şekilde siz de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.